Öncelikle Marti Reisen Wiener Neustadt şubemizden herkese iyi pazarlar. Ben Sümeyye. Bildiğiniz gibi uzun süredir size Wiener Neustadt şubemizde hizmet vermekteyim. Bildiğiniz gibi Marti Reisen ve Akın Travel olarak birçok turumuz mevcut. Sizlere bugün turlarımızdan bahsetmek istiyorum. 14 Mayıs 21 Mayıs tarihleri arası boydan boya Karadeniz'i dolaşıyoruz. Erken rezervasyonda yetişkin fiyatımız sadece 739 eurodur. Bu turumuza dahil olan hizmetlerimiz gidiş dönüş uçak bileti, 4 veya 5 yıldızlı otellerde konaklama, profesyonel ko-kartlı rehberlik hizmeti, yayla minibüsü, transfer ücretleri, tüm müze ve ören yeri giriş ücretleri, programda belirtilen tüm çevre ve gezileri. Artı seyahat sigortası da mevcuttur. Hepsi fiyatımıza dahildir. Kişi başı tekrar ediyorum 739 eurodur. Bir diğer turumuz ise 22 Mayıs 26 Mayıs tarihleri arası 4 gece 5 gün olmak üzere Kapadokya. Yetişkin fiyatı 649 eurodur. Bu turumuza dahil olan hizmetlerimiz gidiş dönüş uçak bileti, 5 gece 4 veya 5 yıldızlı otellerde konaklama imkanı, Türk gecesi, öğle yemekleri, profesyonel kokartlı rehber hizmeti, transfer ücretleri ve tüm müze ve ören yeri giriş ücretleridir. Ve fiyatımız sadece 649 eurodur. Turlarımızdaki yer kontenjanı sınırlı sayıdadır. Bir an önce şubelerimize uğrayıp rezervasyonlarınızı yaptırabilirsiniz. Yaz dönemi yaklaşırken, havalar ısınmışken bir de size Antalya paketimizden bahsetmek istiyorum. 8 Mayıs 15 Mayıs tarihleri arası 7 gece olmak üzere uçak bileti, otel, transfer, her şey dahil konseptiyle iki yetişkin fiyatımız sadece 746 eurodur. Şu anda size sunmuş olduğum otelin ismi Club Dizalya'dır. Alanya bölgesinde bulunmakta. Tabii bunun yanı sıra birçok tatil alternatiflerimiz mevcut. Tatil planınızı gelip bizimle beraber yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bizleri Avusturya dışından izliyorsanız tüm tatil paketlerini ve uçak biletlerini sitemizden de alabilirsiniz. www.martigo.com adresini ziyaret edip bütün tatil planlamanızı gerçekleştirebilirsiniz. Yaklaşık 500'ü aşkın havayolu içerisinde en uygun fiyat seçeneklerini sizler için buluyoruz. Yapmanız gereken tek şey www.martigo.com adresimizi ziyaret etmeniz. Yine sayfamızdan herhangi bir rezervasyon gerçekleştirdiğinizde aklınıza takılan herhangi bir soruda şubelerimize gelip veya bizleri arayabilirsiniz. Malum yaz yaklaştı ve bütün havayolları yaz uçuşlarını açtı. Uygun fiyata uçabilmek için erken rezervasyon indirimlerinden faydalanmanızı tavsiye ediyoruz. Son olarak şubemizin adresini tekrar etmek istiyorum. Şubemiz Marti Reisen Wiener Neustadt Stadionstraße 5 numarada bulunmakta. Herkese iyi pazarlar dileriz.